Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bilişim teknolojileri dersi 6. sınıf 2. dönem 16. hafta konusuna geçiyoruz. Bir önceki videomda bilişim teknolojileri ile alakalı 2. dönem 2. sınav sorularını çözmüştük. Ona bakabilirsiniz. Sınava hazırlanmak için güzel bir video. Bu haftaki konu başlığımız ise Scratch projem. Bugün Scratch ile ilgili proje hazırlanacak arkadaşlar. Yani daha doğrusu proje hazırlanacak derken bu proje ile alakalı konuşulacak. Bir haftalık bir süreniz olacak. O bir haftalık sürede proje hazırlanıp derse geldiğinizde o projeyi sunacaksınız. Bununla ilgili de bir derecelendirme ölçeğimiz var. Ona da bakacağız şimdi. Örnek proje konularımız şunlardır. Bir konu hakkında bilgi veren bir öğretici program, belirli bir konuda alıştırmalar içeren bir alıştırma programı veya genel kültür yarışması, belirli kuralları olan eğitsel bir oyun, belirli bir yaş grubu için hazırlanmış dijital bir öykü. 4 tane projemiz var arkadaşlar. Bu 4 projeden bir tanesini öğretmeniniz size verecektir. Bunu gruplar halinde de yapabiliyorsunuz. Geleceğim oraya. Projenizi hazırlarken aşağıdaki kurallara dikkat ediniz. Farklı kuklalar kullanmalısınız. Kuklaların farklı kostümlerini kullanmalısınız. Projenize uygun bir sahne tasarımı yapmalısınız. Kuklalarınız hareket etmeli. Haber sal, eğer ve tekrarla gibi blokları kullanmalısınız. Projenizi tek başına yapabileceğiniz gibi 2-3 kişilik bir grup oluşturarak da yapabilirsiniz. Bir sonraki hafta proje sunumları yapılacaktır. Şimdi bu proje sunumuyla alakalı arkadaşlar, bu projenizle alakalı derecelendirme ölçeğimiz var. Bir bakalım, şunu bir inceleyelim. Öğrenci adı ve soyadı var arkadaşlar. Daha sonra Scratch'teki proje adımız var. Ölçütümüz var. Kodlamaya ilişkin kavramsal boyut. 4 tane ölçüt var burada. Mesela bu ölçüte göre puanlama nasıl olacak? Kodlamayla ilgili kavramsal yapılar kullanılmamış ya da hatalı kullanılmışsa 1 ile 4 arasında bir puan veriliyor. Gelişmekte, kodlamayla ilgili bazı kavramsal yapılar içeriyor. Konular belli bir yere kadar anlaşılmışsa 5 ile 8 arasında. Beklenen tüm kavramsal yapılar kullanılmış, önemli noktaların hepsi anlaşılmışsa 9 ile 10 arasında 9 ya da 10 puan. Kavramsal yapılar çok yerinde ve farklı ilişkilendirmeler yapılarak kullanılmış, ileri düzeyde anlaşılmışsa 10 puan verilir arkadaşlar. Diğer ölçütlerimizde de aynı şekilde proje tasarımı ve özgünlük ölçütü, kodlama ve programlama becerisi ve süreç. Bunlarla ilgili de ne yapılır arkadaşlar? Puanlar verilir. En sonunda ise o projenizle alakalı bir puan almış olursunuz. Evet arkadaşlar, bir sonraki hafta bu projeyle alakalı sunumlarınızı gerçekleştireceksiniz.
Bugünkü dersimiz bu kadardı. İnşallah bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.